Merhabalar Sosyal Depomcular. Bu dersimizde beşinci ünitemizin ilk konusu olan kaynakların verimli kullanımını göreceğiz. Öncelikle kaynak nedir onunla başlayalım. İnsan hayatını ve ekonomik faaliyetleri destekleyen her maddeye biz kaynak diyoruz. Gün içinde de birçok kaynaktan yararlanırız. İhtiyaçlarımıza göre kullandığımız kaynaklarda değişme gösterir. Acıkırız, bunun için ekmek tüketiriz. Ekmeğin kaynağı nedir? Buğdaydır. Üşürüz, sobayı yakarız. Sobayı ısıtan şey nedir? Kömürdür. Kömür bir kaynaktır. Ve gün içinde bizim birçok ihtiyacımız vardır. Ve her ihtiyaç içinde farklı kaynaklar kullanırız. Şimdi ihtiyacımıza göre kullandığımız bazı kaynaklara bakalım. Beslememiz için kullandığımız kaynaklar vardır. Ekmek, süt gibi. Evde, okulda kullandığımız eşyaların üretimi için gerekli kaynaklar vardır. Okulda sıraya ihtiyacımız vardır. Sıra neden yapılır? Ağaçtan. Veya kıyafetlerin üretilmesi için gerekli kaynaklar vardır. Pamuk gibi. Elektronik cihazları çalıştırabilmek için gereken kaynaklar vardır. Mesela bakır, o elektriği iletmesi için. Yine kullandığımız suyu veya bulunduğumuz ortamı ısıtmak için gerekli olan kaynaklar vardır. Kömür, doğalgaz gibi. Hava, kara, deniz veya demiryolla bir yerden bir yere gitmek için gereken kaynaklar vardır. İşte biz otobüslere, gemilere biniyoruz, motosikletlere biniyoruz. Bunlar için yine kaynaklar vardır. Mesela onun hareket etmesi için petrole ihtiyaç vardır. Bunlar bazı örneklerdir. Şimdi doğal kaynakla devam edelim. Doğal kaynak ise oluşumunda insanların etkisinin bulunmadığı, doğada var olan tüm zenginliklerdir. Toprak, su, orman, maden bunları örnek olarak verebiliriz. Doğal kaynaklar ekonomik faaliyetlerinde ham maddesidir. Yani şöyle düşünelim. Bizler toprağı işliyoruz. Toprakla tarım yapıyoruz. Tarımda ürettiğimiz ürünleri de sattığımız zaman ticaret ortaya çıktı. Aynı zamanda doğal güzelliklerin bulunduğu bu yerlerde de turizm gelişir. Bu şekilde basit bir örnek verebiliriz. Ve doğal kaynaklar yenilenebilir veya yenilenemez olarak sınıflandırılır. Bunlara da bakacağız. Ve toprakla başlayalım. Toprak tarım ve hayvancılık faaliyetlerinin ana kaynağıdır. Yani toprak aynı zamanda da fayans, cam, kiremit, tuğla, çanak ve çimento gibi birçok ürünün de üretiminde kullanılır. Yani gördüğümüz şu camların hepsi topraktan üretilmektedir. Ve ülkemizi düşündüğümüz zaman ülkemizde verimli topraklar çok fazla var. Bu da ne yapacak? Tarımın gelişmesine katkı sağlayacaktır. Bir diğeri de orman doğal kaynaklardan. Ormanlar bir ülkenin en önemli doğal kaynaklarındandır. Yağışların fazla olduğu yerlerde de yaygındır. Geçmişte ormanlar daha çok ısınma ve gemi yapımında kullanılıyordu. Fakat günümüze geldiğimiz zaman kağıt, kereste, mobilya, ilaç, kozmetik sanayisi gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Aynı zamanda ormanlar erozyon azaltır, Atmosfere oksijen kazandırır ve bize dinlenme alanı da oluşturur. Ülkemizin de yaklaşık yüzde yirmi sekiz nokta altısı ormanlarla kaplıdır. Ve ülkemizde de en fazla ormanın olduğu yer Karadeniz bölgesidir. Çünkü Karadeniz bölgesi çok yağışlı olduğu için burada çok fazla orman olur. Ve en az orman olan yerde Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Bir başka doğal kaynağımız su. Ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili. Bunun yanında bir de birçok akarsu ve göl vardır. Geçmişte genellikle su kaynakları içme, temizlik ve tarım amaçlı kullanılıyordu. Fakat günümüze geldiğimiz zaman enerji üretmek, ulaşım, turizm, balıkçılık gibi birçok alanda kullanılmaktadır. O yüzden de önemlidir. Peki biz sulardan nasıl yararlanıyoruz bakalım. bir. Akarsu ve bazı göllerden içme suyu olarak kullanıyoruz. Göllerin hepsinden içme suyu olarak kullanılamayız. Çünkü bazı göller acıdır. Bu yüzden içme suyu olarak kullanılamaz. Bir diğeri akarsu ve göllerden yine tarım alanlarını sulamak için de kullanırız. Yine akarsu göllerden tatlı su balıkçılığı da yaparız. Deniz balıkçılığının yanında bir de tatlı su balıkçılığı vardır. Bu da akarsu ve göllerde yapılır. Ve bir diğeri de akarsuların üzerinde su sporları yapılır. Bunlardan önemlisi de raftingtir ve turizme de katkı sağlar. Yine akarsular elektrik üretimleri kullanılır. Hidroelektrik santraller dediğimiz barajlar yapılarak buralardan elektrik üretilir. Yine denizlerimizde ulaşım, turizm ve balıkçılık için de kullanılmaktadır. Bunlar başlıca bizim sulardan nasıl yararlandığımızı gösteriyor. Bir diğer doğal kaynağımız da maden. Maden dediğimiz şey doğaldır. Çünkü yer altında kendiliğinden oluşur. İnsanlar yapmaz. Madencilik beşeri olur. Çünkü onu insan yapıyor. Ve ülkemizde de maden çeşitliliği fazladır. Yani bu konuda zengin bir ülkeyiz. Genellikle sanayide de ham madde olarak bu madenler kullanılmaktadır. Maden çeşitliliğinin fazla olması da hem madenciliğin gelişmesine hem de sanayi kollarının farklılaşmasına neden olmuştur. Yani gelişmesine neden olmuştur. Ve geleceğin madeni olarak gösterilen bor madeninin de rezervi en çok ülkemizde bulunuyor. Yani dünyadaki rezervinin yaklaşık yüzde yetmiş ikisi ülkemizde bulunuyor. Bu da ülkemiz için oldukça önemlidir. Şimdi de bazı madenler hangi alanlarda kullanılıyormuş buna bakalım. Demir, inşaat sektöründe kullanılır. Metal sanayisinde kullanılır. Bir diğeri bakır. Bakır iletken bir madde olduğu için elektrik, elektronik sanayisinde kullanılır. Yani teknolojik cihazların çoğunda bakır vardır. Krom. Krom ise demirin sertleşmesinde yani çelik üretiminde kullanılır. Boksit, alüminyum üretiminde ve uçak otomobil sanayisinde kullanılır. Bir diğeri de bor. Borun bizde çok olduğunu söyledik. Ve ne kadar önemli bir maden olduğunu şöyle bakalım. Deterjan, boya, kimya, jet yakıtı, roket yakıtı gibi birçok alanda kullanılmaktadır. O yüzden de bizim ülkemiz için bir değerdir. Bir de madenlerin değerlendirme şekillerine bakalım. Birincisi ihraç. Yani ham olarak toprağından çıkarttığımız haline biz ham diyoruz. Başka ülkelere satmak. Ve üretiminde önde olduğumuz bor, krom, bakır gibi madenleri direktmen bu şekilde satıyoruz.
Bir diğeri de işleme. Çıkarttığımız o ham haldeki madeni fabrikalarda işleyip yeni bir ürün haline getirip ondan sonra bunu satarız. Bu da şu anlama gelir, daha fazla para kazanmak anlamına gelir. Eğer bir ülke gelişmek istiyorsa, madenden fazla para kazanmak istiyorsa o zaman direktmen ihraç etmeyecek. İşleyip ihraç edecek. Çünkü sen ham olarak sattığın maden sana daha pahalı olarak geri dönüyor. Ama bunu işleyip yeni bir ürün haline getirdiğin zaman daha fazla para kazanırsın. O yüzden işlemek gerekli. Bakalım demir nasıl işleniyormuş? Sürecini örnek olarak bakalım. Birinci adım. İlk önce maden ocağında saf demir halde çıkartılır. Daha sonra bu maden, yani demir madeni işleneceği sanayi tesisine götürülür. Üçüncü adımda da bu demir çelik fabrikalarında işlenir. Dördüncü adımda da artık kullanılmaya hazır hale getirilmiş olur. Kullanıcı yere göre götürülür. Yani dört adımda demirin nasıl işlendiğini gördük. Bunu diğer madenler için de düşünebiliriz. Şimdi bir de enerji kaynaklarıyla devam edelim. Dersimiz başında söylemiştik. Şimdi detayına girelim. Enerji kaynaklarında aslında en başta tükenmeyen ve tükenen olmak üzere ikiye ayrıldığını söylemiştik. Petrol, doğalgaz ve kömür gibi yine bu enerji kaynakları yenilenemeyen enerji kaynaklarıdır. Ve bunlar çevreyi ve insan sağlığını tehdit ederler. Çünkü bunlar fosil kaynaklardır. Fosil kaynak olduğu için de çevreye çok fazla karbondioksit salımı yaparlar. Bu durumda küresel ısınmaya ve hastalıklara, özellikle kanser gibi hastalıklara çok fazla neden olmaktadır. Ve biz bunları tükenebilir, yani yenilenemeyen enerji kaynakları, bir de tükenmeyen yani yenilenebilen enerji kaynakları olarak ikiye ayrıldığını söylemiştik. Neymiş bunlar, ona da bakalım. Tükenebilirler: taş kömürü, lignit, petrol, doğalgaz, nükleer enerji. Bunlar vardır fakat bir süre sonra tükenip gidecektir, bitecektir. O yüzden biz bunlar tükenebilir kaynaklar diyoruz. Bir diğeri tükenmeyen. Bunlar da güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidroelektrik enerji, jeotermal enerji. Bunlar hiçbir zaman tükenmez. Çünkü güneş her zaman vardır, rüzgar her zaman vardır. Sen bunlardan enerji elde ediyorsun. O yüzden bunlar tükenmeyen enerji kaynakları olurlar. Evet, doğal kaynaklarımız sınırsız değildir. Buna dikkat edelim. Ve kaynaklar sadece insanlar değil, doğayı ve diğer canlıları da ilgilendirir. Çünkü bu onların yaşam alanını oluşturur. Güneş, su, toprak olmadan diğer canlılar da yaşayamaz. Ve bazı kaynaklar da sonsuz değildir. Kömür bunun içindedir mesela. Ve bu kaynakların verimli veya verimsiz kullanımı da hem doğayı hem de insan üzerindeki etkilerini gün geçtikçe artıyor. Artık telafi edilemez sonuçlara döndü. O yüzden bizim bunlara çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü dünya nüfusu arttı, ihtiyaçlarımız çeşitlendi ve bu da doğal kaynaklara olan bizim gereksinimimizi arttırdı.
Bu durumda ne yapacak? Doğal kaynakların hızlı bir şekilde tükenmesine neden olacak. Bizler doğal kaynakları hızlı bir şekilde tüketirken de bilinçsiz tüketiyoruz. Bu da ne yapacak? Doğal dengenin bozulmasına neden olacak. Bu da beraberinde kuraklık, bitki ve hayvan türlerinin yok olması gibi birçok soruna yol açar. O yüzden bizler kaynakları israf etmeden dikkatli ve verimli kullanmamız gerekir. Çünkü bunun sonucunda küresel ısınmalar meydana geliyor. Yani iklim değişiklikleri meydana geliyor. Bu da bizim yaşantımızı olumsuz etkiler. Sadece bizim değil, tüm canlıların yaşantısını olumsuz etkiler. Şimdi bir de sıfır atık projesine bakalım. Sıfır atık dediğim şey şu. Döngüselliğe dayalı bir kaynak ve atık yönetimi yaklaşımıdır. Sürdürülebilir üretim ve tüketim alışkanlıklarını teşvik eder ve kaynakların verimli kullanmasını destekler. Sıfır atık, israftan kaçınmayı ve atığın önlenmesini, azaltılmasını, yeniden kullanılmasını ve geri dönüştürülmesini savunur. Bununla ilgili çalışmalar yapar. Böylece ne olacak? Sosyal dayanışmanın geliştirilmesi dahil birçok olumlu sosyoekonomik sonuçlara ulaşılacaktır. O yüzden sıfır atık projesi önemlidir. Ve sıfır atık projesindeki döngüsel ekonominin üç ilkesi vardır. Neymiş bunlar? Onlara da bakalım. bir. Azalt, yeniden kullan ve geri dönüştür. Şu, atık kaçınılmaz olduğunda mümkün olduğunca yeniden kullanılmalı veya geri dönüşüme verilmelidir. iki. Uzun ömürlü olması. Ürün ve malzemeleri mümkün olduğu kadar uzun süre kullanılabilecek şekilde tasarlamayı amaçlar. Yani hemen kullanıp atmak değil. Bir diğeri de döngüyü kapat. Ürünlerin, bileşenlerin, malzemelerin ekonomi içinde mümkün olduğu kadar uzun süre kullanımda kalmasını amaçlar. Bu şekilde ne olacak? Daha sürdürülebilir bir çevre oluşmuş olacak. Bu tür projeleri de desteklemek gerekir. Ve dersimizi toparlayacak olursak, doğal kaynak nedir bunu gördük ve doğal kaynağın bizim için önemini gördük. Doğal kaynakları tükettiğimiz zaman ortaya çıkabilecek sorunlara da değinmiş olduk. O yüzden bizler artık doğal kaynaklar konusunda daha bilinçli davranmamız gerekir. Ve kafamıza takılan anlamadığımız yerler varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.